Evet, şimdi Atanur'un videosunu izleyeceğiz.
Merak ediyorum. Soyadı da güzelmiş.
Duman.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atanur.
Merhaba.
Bugün sizlerle Max Tabusu oynadık. Max Tabusu'nun insanların yanına gideceğiz ve onlara bazı kelimeleri kullanmadan Max dondurmalarını atmaya çalışacağız. Eğer ki bilirlerse o dondurmaları onlara ikram edeceğiz.
Tam bir Ruhi Çenet görüyorum karşıda.
Zekice.
Haydi başlayalım o zaman.
Yani gerçekten. Wow.
Vay.
Max'ın bir dondurması var. Böyle kasırga gibi.
Wow. Bak değişik.
Bir şey diyeceğim, çok iyi.
Şimdi sana aromasını anlatmaya çalışacağım.
Aynen. Şimdiden favori.
Kamp ateşinde hani böyle çubuğa sokulup...
Marshmallow.
Evet.
Hı hı.
<laughs> O da iyiymiş ya.
<laughs>
Bu dondurma kasırga gibi dönüyor.
<laughs> Efektler çok güzel.
Hangi dondurma bu? Evet. Bir de bunun bir rengi var. Böyle doğanın rengi gibi.
Saçları efsane değil mi ya?
Hangisi bu?
Aynen. Videonu da beğendim, tarzını da beğendim.
Bu dondurma içerisinde iki tane tat var. Hangi dondurma bu? Max dondurması. Evet.
Dur, o çocuk da cool'u da görüyor musun?
Ve şey var. Çikolatalı gibi bir şey. Bir de bir şey daha var. Tadı. Evet. Doğru.
Çikolatalı sos.
Geçiş, geçişler de çok iyi. Sol alta koyduğu imajlar da
Çok güzel.
Kesinlikle mükemmel yapmış.
çok iyi. Bravo.
Her şey baştan sona iyi ya.
Bu dondurma kasırga gibi dönüyor,
Aynen öyle, ben bayıldım.
Hiç boş konuşma yok.
tamam mı? Evet. Bir de bu okyanus gibi böyle bir şeyi var.
Yalnız burada bize laf vurdu galiba Furkan.
Rengi.
Boş konuşma. <laughs> Aa yürü ya sen şimdi ta.
Ya e, yani şey videoyu uzun tutmamış. Uzun tutmamış videoyu. Müzik de güzel.
<laughs> İşte dudumu çıkarmadım ya da.
Mesela çekim yapma saati bile güzel yani.
Bu Max'ın dondurması rengarenk.
Güneş tepeden vurmuyor.
Hangi dondurması Max'ın sence? Renk renk.
Güneş tepeden vurunca gözünün altında gölge falan oluyor.
Bir dondurmanın içerisinde iki tane dondurma var bu dondurmada. Tamam.
Da, <laughs> çok güzel birisi de bu.
Aa.
O nasıl da mutlu oldu ya.
<laughs>
Aynen.
Abi çok iyi.
Aynen. Efsaneydi.
Kesinlikle
Efsaneydi.
Aynen.
mükemmeldi.
Teknik olarak harikaydı. Ee, orijinal bir fikri var.
Kurgu, edit, süper.
Aynen.
Gayet güzeldi.
Bitiriş yapabilirdi.
Edit mükemmeldi.
İşte.
Tebrikler.
Tebrikler.
Saygılar. <laughs>